راني مخنوق منك طالب.
Dorime, 이제
Ay, ay, ay. I like bitch, you was your mess. Ay, can't keep my dick in my pants. Ay.
Canım. Merhaba. Ateş.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
На мне Gucci, Prada, Louis, на мне Gucci, на мне Prada, на мне Gucci, Gucci, Prada, на мне Gucci, на мне Louis, Gucci, Prada, Louis, на мне Gucci, на мне Louis.
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
Та-та-та.
Стреляй, Убегаешь, Смотришь Грата.
Па-па-па. От меня. мне в глаза. Та-та-та.
Senin o saç tellerini cımbızla tek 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 yolarım.
Грата.
Та-та-та.
Стреляй, Убегаешь, Смотришь Грата.
Па-па-па. От меня. мне в глаза. Та-та-та.
Zal je zoete lach, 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 lach.
Hayatım çok uzun görmüşsen, yalnızlar şehrine hoş gelmişsen.
Happy llama, angry llama, dancing llama, flying llama, surprise motherfucker.
I don't really feel like fighting. Don't make me run away out the back door. Close back. You say you miss me, so
Deneyine geçiyoruz. Farhat, ikinci deneyi söyle ama şu an ezan okunuyor. 2 dakika bekleyelim.
Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно люблю. Моя голова винтом, когда я перед собой вижу.
Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Koca sürmek. Hayat güzel. Koca trip atmak. Kocayı öldür. Koca yok. Pişmanlık. Valla bacım baktığın zaman yallah yenisini bulmaya. <laughs>
Всякую другая шесть, мои ребят горят, когда заберет. Я
Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Aa, gözümden düşenlermiş.
Bak bana kanka diyeceksin. Başkalarına kanka demeyeceksin. Tamam mı kanka?
Bazıları bayram bile diyor ya. Doğru. Çok basic bir şeyle çıktı. Mega kutu. Mega kutudan bir şey çıkmadı. Savaş topundan da bir şey çıkmadı.
Bye, have a great time.
Havana, моя цель ритмов каплы.
Kıyamam lan, kıyamam valla böyle dediğime sakın ha bakma. Elveda demeden Sinirim onadır, hadi durma ağla.
çekip gitti.
Got from the waist down. Watch your throwback.
That's a keeper. Can't touch this. Boom! I'm buzzing. Oh.
Ay kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmerem, ey sevgili.
Us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and
Не крылья, да и люди не птицы. Я лечу выше, только чтобы разбиться. Обещай мне, что не сможешь влюбиться. Мои руки не крылья, я
Aşkın yaşı yoktur. Çünkü Romeo 17, Juliet ise 13 yaşındadır.
Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın.
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor. Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım birinin canını al.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down. 10 kills on the board right now, just wiped out Tomato Town.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.